Tanoto Fiat'tan herkese merhaba. Ben Tanoto'nun sosyal medya uzmanı Elif. Bugün Ankara'nın simgesel yerlerinden biri olan Eymir Gölü'ne geldik. Doblo'nun trekking modeli aracını inceleyeceğiz. Hakan bize bugün destek olacak. Hoş geldin Hakan. Biraz kendinden bahseder misin?
Merhabalar öncelikle Elif Hanım. Tanoto Fiat Filo Danışmanı Hakan Arslanoğlu ben. Güzel bir pazar günü içerisindeyiz. Buraya trekking aracımızla birlikte geldik. Siz de kısa süreli bir e, deneyim sağladınız. Doğayla bütünleşen trekking modelimiz yanımızda duruyor. İsterseniz sorularınıza başlayabiliriz.
Hakan, öncelikle Doblo Trekking modelinin hem şehir hayatında hem de doğa hayatında çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Bu konuyla ilgili sen ne söyleyebilirsin?
Yeni Doblo Trekking modellerimizde Traction Plus özelliği bulunmakta. Bu özellik sıfır otuz kilometre arasında aktifte olmaktadır. Engebeli arazilerde, karda, kumda, çakıllarda bu özelliği rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Sadece doğa değil, şehir hayatında kaygan zeminler olsun, yağmurlu alanlar olsun, çekişinizi kuvvetlendiren bir özelliğe sahiptir.
Peki aracın motor ve donanım özelliklerinden biraz bahsedebilir misin?
Tabii ki de yeni Doblo Kombi Trekking modelimizde de tek bir motor seçeneği bulunmakta. bir altı yüz yirmi beygir, üç yüz yirmi Newton metre torka sahip olan dizel aracımız. altı ileri vitese sahiptir. Donanımlar olarak ise titanyum gri ön ve arka tampon koruma, piyano bilek katlanabilir yan aynalar, on altı inç titanyum gri alaşımlı jantlar ve dört mevsim lastikler. Yan kapı üzerinde özel trekking logosu, yedi inç dokunmatik multimedya ekranı, turuncu dikişli trekking logolu siyah koltuk bizleri karşılıyor.
Peki Hakan, aracın konforuyla ilgili bize ne tür bilgiler verebilirsin?
Yeni Doblo Trekking modelimizde karartılmış arka camlar, yokuş kalkış destek sistemi, otomatik klima, hız sabitleme, geri görüş kamerası, park sensörü, yedi yüz doksan litre bagaj hacmi, ayrıca ön iki koltukta da koltuk ısıtma mevcuttur.
Evet Hakan, sorularımıza cevap verdiğin için çok teşekkür ediyoruz öncelikle. Videonun açılışını ben yaptım. Dilersen kapanışı da sana bırakayım.
Teşekkürler Elif Hanım. Bugün güzel bir pazar günü geçirdik. Yakından Doblo Trekking aracımızı inceleme fırsatı yakaladık beraber. Detaylı bilgi için bizleri arayabilir, Tanoto Fiat şubemizi ziyaret edebilirsiniz. İyi günler diliyorum.